Hoodies Community'den hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte HitLab'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta yine yeni kölelik gelişmelerimiz var. Bunların başında da ilginç bir isim olan Fuel Wallet bizi karşılıyor dostlar. Fuel Wallet, Fuel tarafından geliştirilen bir ürün. Fuel'in ana cüzdanı ve Fuel Network şu an sekiz haftadan oluşan bir kampanya duyurmuş durumda. Bu kampanya Fuel'in erken katılımcıları için duyurulmuş durumda gördüğünüz üzere. Quest Rules ile başlıyor ve devamında Fuel hakkında bilgiler, ilk iki haftamız, daha sonra teknik bilgiler ve ekosisteme giriş şeklinde görüyorsunuz. İlerliyoruz. İşte yüksek ihtimalle burada Fuel isim servisi, devamında Fuel N F T'leri ve Fuel DeFi ekosistemine gireceğiz. Son yedinci haftada Fuel'i daha derinden öğrenme ve sekizinci hafta gizli bir özel bir hafta olarak belirlenmiş dostlar. sekiz hafta sürecek, iki ay sürecek bir görev süresi var. Zealy üzerinden yapılacak görevler ve ödül kısmında da puanlar kazanacağımızı N F T'lerle birlikte ve bu puanların ileride bazı şeylerle değişebileceğini görüyoruz. Böyle Zealy'de gelip baktığınız zaman dostlar sıfır ve iki basit testler var. Buradan geliyorsunuz. Ne kadar quest var diyor. Mesela sekiz, doğru bildim. Claim reward deyip ödülünüzü claim ediyorsunuz. Bu şekilde sekiz haftanın görevleri listelenmiş durumda dostlar. Her görevi yaptıkça yeni görev açılıyor ve toplamda da X P puan artık ne derseniz kazanıyorsunuz. Böyle bir gelişme var. Açıklamada yine bunun linkini bırakacağım. sekiz hafta boyunca kaçırmadan yapmanız gereken görevlerden bir tanesi. Geçiyorum bir diğer haftalık gelişmeme. Unframed Co duyuruldu dostlar. Unframed Co ne diyecek olursanız eğer, Unframed Argent ekibi tarafından geliştirilen yeni bir Starknet N F T marketi, bildiğiniz üzere Mint Square Starknet tarafında kapanmıştı ve burada açık gören birçok proje N F T marketi geliştirmek için kollarını sıvamıştı ve bir yenisi Unframed karşımızda. Argent ekibi tarafından geliştirilmiş bir N F T marketi şu an kullanıma açık. Listeli N F T'lerde zaten daha önce Mint Square üzerinde listeli olan işte Brick, Starkpunks, işte Starkrock vesaire şeklinde çok bir özelliği yok şu an, daha yeni yeni geliştirildiği için, ama hem Argent Airdrop'unu hem de Starknet üzerindeki Starknet Airdrop'unu değerlendirmek için bol bol T X atıp kullanabileceğiniz bir app dostlar. Yine açıklama linkini bırakacağım. Linkten tıklayarak Unframed'e ulaşabilirsiniz. Tavsiyemiz her zaman birkaç T X'i farklı vakitlerde yapıp airdrop'u maksimize etmeniz. Geçiyorum son kölelik görevimize dostlar. Polygon altı haftadan oluşan yeni bir kölelik görevi <laughs> duyurdu. İlk kölelik görevimiz ama kolay, bunu söylemekten edemeyeceğim. Çünkü sadece Twitter'dan takip edip Discord'a katılıp bir de cüzdanımızla bağlanıp bir imza yapıyoruz. Quest nokta interact adında yeni bir ekosistem uygulamasında yapılıyor görevler. Yani bunların sonu kesilmeyecek gibi, her proje kendi görev yerini çıkartacak gibi. Bir N F T ve yetmiş puan kazanıyoruz dostlar. Katılımcılar da gördüğünüz gibi yüz on bir bin kişi görünüyor. Linea'nın yanında bayağı düşük bir rakam. Polygon Z K M için bir airdrop bekliyoruz biz Polygon tarafından bildiğiniz üzere. Hani bu da onun belki bir habercisi, bir öncüsü olabilir. Bu yüzden bu görevleri de aksatmadan altı hafta boyunca tamamlayacağız. Görevlerin bitmesine arkadaşlar üç dört gün kaldı. Bu videoyu yayınladığımızda üç gün kalmış olacak yüksek ihtimalle. Görevleri bir an önce tamamlayarak diğer haftaları beklemenizde fayda var. Her hafta sizlerle paylaşacağız. Bunun dışında pazar günü Twitch'te Ogichain ile yayında olacağız. Airdrop'ları konuşacağız. Airdrop işlemleri yapacağız ve sorularınızı yanıtlayacağız. Pazar günü yirmi iki sıfır sıfırda hepinizi Hoodies Community Twitch'inize bekliyoruz. Bu arada bunu da buradan duyurayım. Her hafta birkaç gün gerçekten çok güzel yayınlar yapıyoruz. Mutlaka kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bizden bu haftalık bu kadar. Sizleri de fazla sıkmadan kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın dostlar.